Beyler ciddiyet istiyorum. Trolü kesiyoruz. Bak ben de troll yapmayacağım. Şunlar adam gibi adamı bir sevindirelim. Bus diyen var. iki, dört, altı, sekiz. Bus var oğlum. İblislik yapmıyoruz. İblislik yapmıyoruz. Geçiriyoruz zaten. M D yandı yüksek ihtimal. Geçmediyse de sorun değil. Geldik Raptor'a beyler. Normal Raptor'a atıyorum. beş bir. Benim uğurlu slotum. Hı. Oğlum şuradan bir Dragon verse çok tatlı olur ya. Raptor'u atacağız. Raptor. Hadi oğlum. Hadi oğlum gel birde bir. Hadi oğlum birde bir. sekiz G B'yi kasaya koyalım. yedi G B mi? yedi herhalde. Hadi oğlum. Senin ben amına koyayım. Geldik diğer Raptor'a. Beyler Hepa Raptor mu pahalı? Dragon mu? Bana bir söylesenize. Tam bilmiyorum net fiyatlarını. Hepa mı pahalı, Dragon mu? Murat kamerayı biraz sola al, invertörü kapatma. Çok kapanmamış ya. Bir şey yok ki orada zaten. Bir şey yok. Dragon var. Dragon'un altında. Hepa daha mı pahalı? Hepa diyor. Chat, çoğu Hepa diyor. C H T K Y N R Prime olmuş. Kardeşim aramıza hoş geldin. Teşekkür ediyoruz abonelik için. Hı. Tamam. Tamam abi, Hepa pahalıysa chat o zaman ee, Dragon'dan başlıyorum. Oğlum bir yanlışınız olmasın. Chat. Bir yanlışınız olabilir mi? Önce X'ten başlıyoruz lan. X P, X P. Önce X P, sonra Hepa, sonra Hepa Raptor'a geleceğiz. Önce bunu basacağız. Sonra kolluk kafaya geçeceğiz. Sonra neyse chat'e sorarız. Dur içimdeki sesle de şu Raptor'u bir atalım. Direkt sağ klik. Hadi oğlum X Raptor sekiz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi gel. Ver lan bize şu Raptor'u. Ver bize. Beyler telefonun kamerası bu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver oğlum. Hadi. Hadi. Bunu alırsak mükemmel olur. Beyler basıyorum. Oğlum bu geçti lan bence. Harbi diyorum fena hissettim. Senin ben amına koyayım. Geldik Dragon'a. Beyler kol mu kafa mı? Seçin. Hangisi ucuz? <laughs> Ocak söndürme artık iki. <laughs> Murat kamerayı sola çeksene, chat görünmüyor. Kanka chat görünmesin şimdilik. Yani kamerayla uğraşamam şu an. Kol mu? Tamam chat kafa diyen var.
Şu pop cake'i çek önümüzden. Harbi bunun ne işi var burada? Siktir git lan buradan. Lan nimet de atılmaz, çarpılacağız lan. Vallahi çarpılacağız. Bir anda daldım beyler, kusura bakmayın. Ee, bir altı bacak omuz diyen var. Tamam. Abi şeyi basıyorum o zaman. Raptor. Raptor'u basıyorum. Şey Raptor diyorum, kafayı.
Popkek'ten sponsorluk almış. Ürün yerleştirme var amına.
Bizim beyler slot söylesenize ya. Şunu siz basın. Aynı anda iki tane alt alta görürsem koyacağım. Slot söyleyin abi. Slot söyleyin. Kafayı <laughs> kafayı basacağım chat. Pislik yapmayın. İblis çarpılmaz. İblis zaten <laughs> çarpılmaz. Durun beyler, adam gibi durun. İki tane alt alta görmem lazım. Bunu chat bassın. Chat'e güveniyorum. En fazla ne göreceğim? Dur bir bakayım. üç yediyi çok fazla çok fazla gördüm abi üç yediyi. üç yedi evet çok fazla gördüm.
Chat trolleyelim mi chat?
üç yedi.
Chat trolleyelim mi?
Haydi oğlum.
Chat
Oğlum bu T S mi açık? Bu T S'yi kapatayım.
seksen dokuz yazın. sekiz dokuz sekiz dokuz.
Basma hakkım bitmez ya.
Sound muted.
Basma hakkım var da. Chat size güveniyorum. Size güveniyorum chat. Hadi oğlum. Ver şunu bize. Ver şunu bize. Ver şu kafayı on beş G B ya ver. Ver ayağımla basacağım. Dur lan. Geliyorum hemen dur. Neyse gerek yok. sekiz dokuz diyen var. Abi sekiz, herkes sekiz. Niye sekiz dokuz diyorsunuz? Oy sekiz dokuz spamlandı. Dur. Dur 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 dur. Dur. üç altı sekiz dokuz. Bir şeyler oldu chat'e. Biri kim gaz verdi o chat'e? Biri çok fena sekiz. Oğlum kim sekiz dokuz spamladı lan ilk başta? Challenge'ı başlatan kim? Tamam sekiz dokuz vay geldi. <laughs> Basıyorum. Basıyorum chat. Hadi oğlum. Hadi oğlum ver şunu chat, size güveniyorum. Size güveniyorum chat. Bak size güveniyorum. Yüzümü kara çıkarmayın, bunu alalım. Mustafa'nın yüzünü güldürelim. Beyler bismillahirrahmanirrahim geliyor. Senin amına koyayım gel. Gel chat, size güveniyorum. Chat bir siktir gidin, yapacağınız işe sokayım. Sıra bende. Sıra bende. iki altı koy Muro, dur dur. Sırayla beyler. Bir chat bir ben. Geldik Heparaptor'a. Heparaptor abi çok çok kollu basmayacağım. İçime Hepa doğuyor. Şöyle direkt koyacaksın abi. Bir preview, bir Red Bull kanatlandırır. Sponsorluk aldım bu arada. Çaktırmayın. Beyler geldik buraya. Şu Hepa'yı verse çok güzel olur ya. Harbi diyorum mükemmel olur. altı dokuz spamlayın. Ya bir siktir git, sıra bende dur.
Chat siker diyen var. Bu nasıl bir şey soracağım. Ne yazdı? Bu nasıl kamera açısı? Bro, burun deliğini görüyoruz sadece. Kanka ne yapayım? Başka koyacağım bir yer yok. Telefon kamerası bu. <laughs> İblis terliği de ters giydi. Terliği giyip geleyim mi lan? Oğlum o terlik uğur getiriyordu, dur. O terliği giyeceğim amına. Beyler geldim. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Terlikle basıyoruz. Chat'te çoğu kişi terliği görmedi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Geliyorsun lan. Senin ananı sikeyim. Hadi lan. Hadi lan. Senin amına koyayım. <clears throat> Olmuyor. Olmuyor amına koyayım. Götü gördü chat. Ya göt önemli değil. <laughs> Götü görsünler amına koyayım. Geldik kolla. Abi bugün bir cenabetlik var üzerimizde ama çözemedim. Şöyle alabilir miyiz lan? Böyle alırız bence, dur. <clears throat> Dur alacağız, dur. Beyler şu kolluktan sonra sıra sizde, tamam mı? Bekleyin. Kolluktan sonra sıra sizde. Biraz ciddileşelim de dur, yoksa G G oluyoruz, dur. Abi ben eskiden bu kadar item yakmazdım ya. Ne oldu bana ya? Lan bu iblis lakabını taktığınızdan beri işlerim yolunda gitmiyor. Şöyle alabilir miyiz ya? Abi ben inandım. Burada herhalde. Hadi oğlum. Hadi oğlum ver bize. Hadi oğlum ver, daha yolumuz uzun. Erkenden bir tane alsak beyler, timit bir buçuk değil mi? Saat kaç? <clears throat> Bir saniye ya. Saat kaç? Dur. Kanka çok bekliyorsun Murat diyorsun da beklemeden de olmuyor. Böyle direkt attığın zaman yanıyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Gel oğlum. Ver oğlum. Ver lan. Ver lan. Senin ben Allah belanı vermesin. Chat bu slot söyleyin. Bir slot söyleyin. Amil'in orada bas Muro. Nasıl yani ya? Ulan Muro kafanı sikim demiş. K S diyorlar. K S yok ya. Oğlum bir şey yok ki. yedi M D falan basmışlar. Abi burası açık basalım ya. Burası açık basalım hadi. Bir tane böyle basacağız. Şurada alabilir miyiz ya? Abi nedense içime böyle X slotlar doğuyor ya chat. Şöyle basabiliriz. Bunu böyle basalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi oğlum. Adam yedi M D geçirdi. Senin yapacağın işin tam. Tövbe tövbe. Bro on iki rap bir bomba bastılar. Yukarı bak. Allah Allah. Nerede? Kanka o K S değil o ya. Adam bir tane rap basmış. Bu çok önemli değil. Oğlum adam seri seri M D yedi basıyor. Beyler bu dragonlardan birini kesin almamız lazım. Yoksa eksiye düşeceğiz. Bir tane almamız gerekiyor. İlk Raptor'u koy beş tırna sekiz buz. beş tırna sekiz buz mu diyorsun lan? Bak senin için şöyle yapıyorum. Tamam mı? Ayaklığı çete bastıracağım. En son E E'yi ben basıyorum. Haydi bakalım chat, şuradan alalım. Şuradan alalım. Sol alt açık olacak abi. Bir tanesini böyle basmak istiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Geç. beş sekiz. Chat. Geldi. Koyduk mu? Koyduk mu chat? Lan sen adamsın. Senin yarrağını yesinler Kaduka. Ver on beş memi yazmış. Söz vereceğim lan sana. Geldi chat. Geldi. Siktir git lan Anvil buradan. Geçti. Tananat. Murat sen adamın daşaklı <laughs> beton bulmuş. <laughs> Beyler şimdi ne yapıyoruz? Kalıyoruz mu devam mı? Chat bu ne kadar? Bir söyleyin ne kadar zarar ettik onu bir hesaplayalım. Ne kadar bunun fiyatı? İblis Muro helal yazmış. Ne kadar bir fiyatına bakalım ya. Adama para vereceğim ya. O on beş M adamın. Üstündeki on beş M adamın. on altı, on beş, on altı G B mi? Don değersiz, niye ilklerde donu yakmadın ki? Don nasıl değersiz lan? Oğlum kısmet donaymış işte, geçti. O önemli. on sekiz G B mi? on beş, on yedi. Biz biz on beş diyelim. Biz ne kadar yaktık? Bilen var mı chatte? Bizim yaktığımız ne abi? Biz iki tane Hepa Raptor yaktık. Bir tane X Raptor'u yaptık. İki tane Raptor'u yaktık. O iki Raptor bir G B, iki G B desen Trinalarıyla dört. Hepalara iki desen dört, oradan sekiz. iki trina daha koy on. Yine <laughs> matematik ama. on bir saniye, başka ne yaktık biz? Oğlum biz fazla bir şey yapmamışız lan. on iki on üç G B falan yapmışız. on, on, on bir on iki G B falan yaktık herhalde.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.